Bugün dostluk vs atıyoruz sizlerle. Ve dostluk vs'miz şu anda başlayacak arkadaşlar. Hangi savaşçıyı seçsem bilmiyorum ama ben buradan Mortis'i seçiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir kostümümüz yok. Hazır verelim. Dostluk maçı açacağız. Dostluk maçını başlattık arkadaşlar. Üçümüzüz ve hepsini yeneceğim.
Bringer of doom. Destroy. You fiend!
Ah lan. Yenildim. Ha? Yakalandı mı top? Yeniden atacağız arkadaşlar ama bu kez Rico'yu seçmeyeceğim. Ve bu kez Edgar'ı seçeceğim. Edgar'ımız burada. Arkadaşlarımız da şimdi başlayacak arkadaşlar. İsteğimizi gönderdik. Dostluk vs maçımıza başladık gördüğünüz gibi. Biz başladık mı başladık. Spike'ımızı yapıştıralım. Şöyle yüklerimizi alalım. Ah. Aa, Tick orada. Gelirlerse öleceklerini biliyorlar. Bak gelirse ölecek. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar böyle zorluklar sesini geliyor. Çok şey geliyorsa özür dilerim. Hiper şarjımızı ve aldık. Ahaha. Yatın aşağılar. Hepinize bay bay arkadaşlar.